Bakanlık Merkez Teşkilatı'nın saygıdeğer mensupları. Demokrasi ve Milli Birlik Günü kısa film sunumumuz
Sahibi bir millet ve o milletin vatan aşkıyla ortaya koyduğu başarılar var. Cumhuriyetinin kat ettiği mesafe birçokları tarafından hazmedilemedi.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 15 Temmuz 2016'da şehitlerimizin bize emanet ettiği özgür ve bağımsız yılların bugün dördüncüsünü tamamlıyoruz. Sözlerimin başında şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazilerimize Cenab-ı Allah'tan hayırlı, uzun ömürler niyaz ediyorum. İstiklal şairimizin ifadesiyle işte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek bir neslin zaferiyle sonuçlanan ve o gecenin hainlere ders, işbirlikçilere korku, dosta güven verdiğini hepimiz biliyoruz, yaşadık. O gece aynı zamanda FETÖ ve onların önünde arkasında olanlar için de son çırpınıştı. Biliyorsunuz, önce MİT kriziyle denediler, olmadı. 17-25 darbe girişimiyle denediler, olmadı. Sonra Gezi kalkışmasıyla denediler, yine tutmadı. Ve 15 Temmuz'da artık bu kadarı da olmaz denilebilecek ne varsa denediler. Alçaklıkta hiçbir sınır olmadığını gösterdiler ama yine de hedeflerine ulaşamadılar. Çünkü satılmış ruhlarla zafere ulaşılamaz. Bir sonuca varılamaz. Çünkü vatan sevgisinden başka yola çıkılan hiçbir sebep bir başarıya ulaştırmaz. Vatan sevgisinden başka hangi gayeyle çıkıldıysa sonu hep hüsran olmuştur. İşte 15 Temmuz'da da onu yaşadık. Evet, o gece vatan sevgisiyle yola çıkanların karşısında ne tank durabildi ne uçaklar engel olabildi. O gece Edirne'den Kars'a kadar bu güzel cennet vatanda nice adsız kahramanları, bu gönüldaşlık, birlik ve beraberlik siyasetinin mimarı ve lideri Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yolda asla yalnız yürümeyeceği gerçeğini de yine bir kez daha herkese hatırlattı. Böyle aziz, şanlı, şerefli bir vatanın, milletin evladı olduğumuz için ne kadar şükretsek azdır. Değerli arkadaşlar, Demokrasilerde siyasi istikamet milletin sözüyle tecelli eder. Milletin tercihi ve kararı üstünde hiçbir karar, hiçbir yetki ve güç söz konusu değildir. Osmanlı modernleşmesinin ve çağın yönetim biçimlerinin ilk adımlarının atıldığı Tanzimat Fermanı'ndan itibaren bir yanda milli, yerli ve değer siyaseti üretenler oldu. Diğer tarafta da vesayet üreten, sırtını statükoya dayayan, darbeyi zaman zaman bir ihtiyaç olarak gören, halkın gündeminden ve duygusundan uzak bir siyaset anlayışı var ola geldi. Aslında 200 yıllık modernleşme ve siyaset tarihimizin özü bu iki anlayışın karşılaşmasından ibarettir. İşte biz ilk günden itibaren darbelerden değil, milletimizin irfan ve iradesinden beslenen, hikmeti hükümeti değil, insanı referans edinen bir tarafta bulunduk. Bu çizgi, bu taraf, bu anlayış defalarca mahkum edildi. Darbelere maruz kaldı. Yakın tarihimizde 1960, 1971, 28 Şubat 1980'de sonuca ulaşmış askeri darbeler en can yakıcı örneklerdir. Bütün bu müdahaleler Türkiye'nin ilerleme çizgisini kırmış, milli siyaseti ve millet iradesini karamsarlığa düşürmüştür. Bu karamsarlık ülkemize, milletimize çok ama çok vakit kaybettirmiştir. Çünkü demokrasinin yenilmesinden güç alan darbe anayasaları vesayet ideolojisinin de temellerini atmıştır. İşte 15 Temmuz bu süreci kırılmaya uğratan tarihi bir dönüm noktasıdır. Millet bu vesayet kronolojisine artık dur demiştir. O gece sadece içerideki vesayetçiler değil, onların ağababaları da ağır bir yenilgi almıştır. 100 yıl önce çevremizdeki sınırları masa başında çizenler yine kalem ve cetvellerine davranma hevesindeydiler. Demokrasi ve insan haklarını kendi ajandalarının araçsal bir sopası olarak kullananlar yeni bir oyun kurma amacı içindeydiler. 15 Temmuz hamdolsun onların oyununu bozdu. PKK, DAEŞ, FETÖ gibi kullanışlı aparatların sonuca ulaşacağını sananlar hiç ummadıkları, hiç hesaba katmadıkları bir şeyle karşılaştılar. Lideriyle bütünleşmiş millet iradesi. Onların bir planı var idiyse milletin de bir sevdası vardı. Onların bir tuzağı var idiyse Allah'ın da bir tuzağı vardı ve Allah tuzağı tuzak kuranların başına geçirmeye muktedirdi. Türkiye'yi güçten düşüremediler. Türkiye'ye diz çöktüremediler.
O gün bu topraklarda kartları yeniden dağıtmak isteyenler 15 Temmuz sonrasında hezimet üstüne hezimet yaşadılar. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı Harekatı tüm terör örgütlerine ağır bir sille gibi indi. Dünyanın başka coğrafyalarında da darbecilerin, zalimlerin ve zulümlerin karşısında olduk, olmaya devam edeceğiz. Yargıda reform başlattık. Vatandaş memnuniyeti ve insan odaklı adalet anlayışımızı reform belgesine dönüştürdük. Reform adımlarımızı bir bir hayata geçirdik. Tüm dünyanın çaresiz kaldığı virüse karşı sağlık altyapımız sayesinde çok önemli adımlar attık, başarılar elde ettik. Ve Ayasofya'yı, fethin sembolünü, Fatih'in mirasını aslına rücu ettirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın milletten başka hiçbir güce yaslanmayan kararlı siyasetiyle bir hasrete daha son verdik. Yine Ayasofya'mızı vuslata erdirdik. Bütün bunlar bizim için ne kadar anlamlıysa, ne kadar önemliyse, ne kadar değerliyse 15 Temmuz'un failleri için de o kadar büyük bir hayal kırıklığıdır. Bunun farkındayız ve bundan dolayı da ayrıca mutluyuz. Çünkü bizi yalnızca milletimizin hayalleri, yalnızca milletimizin beklentileri ilgilendiriyor. Değerli arkadaşlar, 15 Temmuz'u anarken yargıya ayrı bir fasıl açmak, yargıya ayrı bir yer vermek gerekiyor. Hepinizin bildiği gibi geçmişte darbe girişimlerinde ve darbelerde, muhtıralarda yargı çok iyi bir sınav vermedi. 27 Mayıs'ın milletimizin hafızasında kazınan büyük bir trajediye dönüşmesinde en büyük pay dönemin sözde mahkemeleriydi. 12 Eylül'de bu ülkenin gençlerini bir sağdan bir soldan asan, hatta ipe götürebilmek için yaşlarını büyüten yine maalesef yargıydı. 28 Şubat'ta askerden briefing alan, inanç zulmüne ortak olan, parti kapatan, vesayetin kullanışlı bir aparatı haline gelen de yine yargıydı. Bu olumsuz örnekleri unutturacak, yeni bir sayfa açacak milat yine 15 Temmuz'da yaşandı. Türk yargısı darbelerle imtihanındaki olumsuz sicili 15 Temmuz'da temizlemiştir. Yargı o gece o hain darbe girişiminin önündeki en büyük engellerden biri olmuştur. Darbe girişiminin ilk saatlerinden itibaren yargı mensupları büyük bir hızla harekete geçerek darbeciler hakkında gözaltı kararları vermiş, bütün yüksek yargı organlarının temsilcileri de darbe girişimini kınamış ve darbenin gayrimeşru olduğunu belirtmişlerdir. O uzun gecede Adliyelerin ışıkları adına karar verdikleri millet için sabahlara kadar yanmıştır. Daha ilk saatlerden itibaren darbecilerden hesap sorulmuştur. Dolayısıyla yargıda korku duvarlarının yıkıldığı tarih de 15 Temmuz'dur. Yargı bu süreçte darbelere alkış tutan rolünü ve sicilini ilk kez reddetmiştir. Sonraki süreçte de Türk yargısı darbecilere hesap sorarak kendisine duyulan güveni boşa çıkarmamış, millet ve tarih önünde 15 Temmuz'un kahramanları arasında yer almıştır. 15 Temmuz'a yargının vermiş olduğu tarihi cevabın iki yönü bulunmaktadır. Birincisi darbe yargılamalarıdır. Yargı 289 darbe davasından 275'inin ilk derece yargılamalarını sonuçlandırmış, bugüne kadar 2332'si müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet olmak üzere 4130 sanığa hak ettikleri cezayı vermiştir. Yargının darbeye karşı diğer bir cevabı da kendi içindeki hainlerden arınma sürecidir. HSK her türlü iddiayı büyük bir titizlikle ve ciddiyetle inceleyerek bu mücadelesini sürdürmektedir. Milletimiz müsterih olsun. Bu mücadelede ne rehavete yer vardır ne de en küçük bir haksızlığa. FETÖ'nün itibar suikastleri, uydurma, sahte delil üretmeleri, anayasanın dışında başka bağlılıkları artık yok. Anayasa, hukuk ne diyorsa onun yolunda ilerleyen bir yargı var milletin emrinde, hukukun ve demokrasinin emrinde. Bu nedenle bu mücadelenin zaafa uğratılması da asla kabul edilemez. Değerli arkadaşlar, mücadelenin sulandırılıp masum insanların lekelenmesi de elbette asla kabul edilemez. 17-25 sonrası başlayan ve 15 Temmuz'dan sonra hız kazanan mücadelenin bittiğini söyleyemeyiz. Her an başka biçimde bir FETÖ'cüyle karşılaşmak mümkündür. O yüzden HSK'da tüm süreçleri büyük bir titizlikle takip etmekte ve bu mücadeleyi hukuk çerçevesinde sürdürmektedir. Hukukun ve vicdanın sesinden başka seslere kulak kabartanların, örgütünden, sözde abilerinden istikamet alanlarının Türk yargısı içerisinde, bu şerefli mesleğin içerisinde asla yeri olmayacaktır. Bu kararlı mücadele içeride dışarıda birilerini rahatsız etse de FETÖ terör örgütünün her unsurunu yargı önüne çıkarıp hesap sormak şehitlerimize, gazilerimize ve aziz milletimize karşı en büyük sorumluluğumuzdur. Ve bu mücadele HSK'nın, Cumhuriyet savcılarımızın, hakimlerin tek pusulası bu mücadelede adalettir, anayasadır, kanunlardır. Elbette milletimizin beklentisi bu mücadelede suçluyla suçsuzu, kuruyla yaşı ayırt ederek bu mücadelenin tamamıyla başarıya ulaşmasıdır. Değerli arkadaşlar, 15 Temmuz'u demokrasi yanında aynı zamanda Milli Birlik Günü olarak da anmaktayız. Ve bugün devletimizin her kurumu 4 yıl önceki o karanlık gecenin faillerini lanetliyor, bu aydınlık sabahın kahramanlarını da minnetle, rahmetle yad ediyor. Bugün bir devletimiz varsa, milletin gönlünde yer etmiş ve Allah'ın izniyle milletimizin rüyalarını gerçekleştiren bir liderimiz varsa, geleceğe dönük hayallerimiz, hedeflerimiz, sözümüz varsa bunu şehitlerimize borçluyuz, bunu gazilerimize borçluyuz. Bu borcun kapanması mümkün değil ama haklarını helal etmeleri için çalışmamız, her zaman daha fazla çalışmamız gerekmektedir. Ben çalışmalarınızı bu inançla yaptığınıza sonuna kadar inanıyorum. Birlikte bu mücadeleyi sürdürdüğümüz, devlet millet adına çok onurlu bir görevi ifa ettiğimiz bu süreçte yapmış olduğunuz tüm çalışmalarda Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Bu birlik ve dirliğimizin hiç ama hiç bozulmamasını temenni ediyorum. 83 milyon hangi düşünce, hangi inanıştan olursa olsun birlik ve beraberlik içerisinde, kardeşlik anlayışı içerisinde farklılıklarımızı birer zenginlik olarak gören ay yıldızlı bayrağın altında kıyamete kadar özgürce, bağımsız istiklaliyle inşallah yaşayan bir millet olarak hep sonsuza kadar birliğimizi, beraberliğimizi koruyacağız. Bu millete hiçbir kimse tarih boyunca pranga vuramamıştır. Kıyamete kadar da asla bu prangayı vuramayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle tekraren bu vatanı bize emanet kılan tüm şehitlerimiz, Cumhuriyetimizin kuruluşundan bugün tüm terör örgütlerine karşı verilen mücadelede şehit olan tüm şehitlerimizi, 15 Temmuz şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. İstiklal şairimizin sözleriyle başlamıştım. Yine onun sözleriyle bitireyim. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Allah bir daha bu millete bir 15 Temmuz daha yaşatmasın. Hepinize saygılar sunuyorum.
يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم.
15 Temmuz gecesi canlarını siper ederek dünyada zulüm gören bütün Müslüman kardeşlerimiz.